Selamun aleyküm Laz Bakkal abim.
Aleykümselam. Buyurun, hoş geldiniz.
Ya Laz Bakkal amca ya. Ben aşağı mahalleden geliyorum. Ben de bakkalım senin gibi. Ya duydum sen toptancıdan çok düşük fiyata mal alıyormuşsun. Ben de o mallardan almak istiyorum. Nasıl yapabilirim? Bana bir yardımcı olabilir misin ya?
Şimdi örnek söyleyeyim. Ülker'in çikolatasından, Ankara Nuh'un makarnasına, Billur Tuz'dan aklına gelebilecek Türkiye'de bütün markaları bulabilirsin.
Ya peki abi anlamadığım bir şey var. Şimdi çalışma düzeni nasıl?
Siparişini bugün aldın, sepetine koydun. Ayın 15'inde istiyorum diyorsun. Ayın 15'inde mesai çalışma saati içerisinde ürünün geliyor.
Peşin mi çalışıyoruz yoksa vade var mı?
Kredi kartı veya peşin çalışıyorlar. Biz bakkalları süpermarketlere karşı bence tek koruyan şu an Hoopla.
Şimdi ayağıma kadar geliyorlar. Toptan fiyatının çok altında alıyorum. Ya bu benim için büyük bir nimet. Hakikaten marketlere karşı yapılacak en büyük mücadele bence bu.
Keşke Ankara'nın dışındaki bakkal arkadaşlarımıza da ulaşabilseler, bu ürünleri tanıtabilseler. Ben buradan Ankaralı esnaf arkadaşlara da sesleneyim. Çevrende kimler varsa bilgilendir, yönlendir. Bu arkadaşlar da buradan alışveriş yapsın. Çünkü spotçunun peşine koşup aldığınız ürünün tarihini 3-5 ay kalmıştır veya tarihi yoktur. Bunlarda öyle bir şey yok. Bunlar da aldığın ürünün tarihi net, kullanabileceğin şekilde getiriyorlar. Bir adet de aynı, bir koli de aynı kardeşim.
Kusura bakma başını da ağrıttım. Allah var, çok da güzel bilgiler verdin.
Nakliyen yok. Asıl güzel olan şey şu, demin sana bahsettiğim gibi.
Ya bu aldığımız ürünlerin iadesi var mı? Atıyorum ben bunu aldım. Bunu iade edebiliyor muyum? Yani onunla ilgili bir prosedür nasıl bir şeydir? Bununla ilgili bilgi verirsen çok sevinirim ya.
Hiçbir ürünün iadesi esnafta kalmıyor. Ne iaden varsa bozuk, patlamış, tarihi geçmiş iade alıyor. Şimdi biliyorsun güzel kardeşim, küçük esnafların durumu çok mağdur durumdayız. Yanımızda bu anlamda kimse yok. Üç harfli marketler canımızın çıkardı çıkaracak. Ama bu gördüğün bak tişörtü de bana hediye. Enflasyon yukarı hoplatıyor, Hoopla aşağı hoplatıyor. Hopla'yı herkese tavsiye ederim. Herkes indirsin. Ankara'daki bakkal kardeşlerim, Hopla'yla çalışın. Siz de ekmek yiyin, siz de kazanın. Enflasyon yukarı, Hoopla aşağı hoplatıyor. Şimdi kardeşim bak, buradaki ürünleri gördüğün gibi Gimat'ta kocaman bir hangar, kocaman bir depo. Şimdi görüyorsun palet palet sular. Zaten raflarda sodasından, suyundan, unundan, toz şekerinden, kuru yemişinden, ak sodalar, kola, benzeri bütün ürünler mevcut. Bu ne demek? Sen siparişini verdiysen en az 2 gün içerisinde verdiğin tarih eğer bir gün sonra değilse de ikinci günse mutlaka ve mutlaka eksiksiz olarak eline gelecektir.
İnşallah, maşallah. Nasıl bir şey yapsak da.